Evet sevgili izleyiciler, olay gündem devam ediyor. Az önce de söylemiştik. Özel güvenlik şirketlerini konuşacağız. Ee, çok ilginç veriler var önümde. Bu verileri konuklarımızla değerlendireceğiz. Öncelikle konuklarımızı tanıtalım. Ee, özel güvenlik şirketi sahipleri İbrahim Gülpınar ve İhsan Gezen, hoş geldiniz diyoruz programımıza katıldığınız için. Özel güvenlik şirketleri artık e, Türkiye'de neredeyse ordu gibi e, bir seviyeye ulaştı. Önümdeki rakamlara göre şu an faal olarak çalışan yüz altmış sekiz bin dört yüz yetmiş beş özel güvenlik elemanı var. Rakam doğru herhalde.
Evet, evet.
Ve e, bu rakam, e, bu sayı yüz otuz dört ülkenin asker sayısından daha fazla. Bakıyorum hemen e, Polonya'sından Ukrayna'sına, Cezayir, İsviçre, Romanya, Kanada, Arjantin, Ermenistan, Çek Cumhuriyeti, e, Portekiz, Hollanda, Bulgaristan, Macaristan, birçok ülke e, otuz bin, işte doksan bin, yüz yirmi bin asker sayısı var ama Türkiye'de özel güvenlik elemanı sayısı yüz altmış sekiz bin. E, gerçekten ciddi bir rakam. E, isterseniz bu rakamları değerlendirerek başlayalım. E, nasıl bu e, seviyeye ulaştı? E, sizden başlayalım İbrahim Bey.
Şimdi izin verirseniz öncelikle e, özel güvenlik hizmetlerine dair kanunun hazırlanmasına niçin gerek duyulduğuna ben kısaca değinmek istiyorum.
Evet, bu da beş bin yüz seksen sekiz sayılı bir kanun değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Şimdi artan, e, hızla artan nüfus diyelim, e, sanayi kentlerine, yani özellikle büyük metropollere yapılan e, göç ve meydana gelen kozmopolit yapılanma neticesinde e, bilindiği üzere ülkemizde suç oranları büyük ölçüde artmış bulunuyor.
Evet.
Bunun neticesi olarak da iç güvenliğin sağlanmasında birinci derecede sorumlu olan resmi kolluk kuvvetlerinin artık yetişemez hale gelmesi ve bunun neticesinde de hükümetimizin beş bin yüz seksen sekiz sayılı e, özel güvenlik hizmetlerine dair kanunu hazırlayarak yirmi altı Haziran iki bin dört tarihinde yürürlüğe girmesini sağlamıştır. Aslında bu yasa yaklaşık olarak on yıldır ülke gündeminde e, değişik platformlarda dile getirilmesi, dile getirilmesine rağmen e, yaklaşık iki bin dört yılına kadar e, değişik platformlarda ele alınmasına rağmen iki bin dört yılında e, tamamen yasal hale gelip yürürlüğe girmiştir. Bu nedenle e, kanunun esas amacı e, az önce de belirttiğim gibi önleyici güvenliğin sağlanması ülkede. Yani güvenlik e, elemanı hiçbir zaman için e, bir polisin yaptığı görevi yapan eleman değildir.
Farklı yetkileri var.
E, kesinlikle ne silahlı kuvvetlerle ne de e, polis teşkilatımızla kıyaslanabilir. Zaten gazetedeki çıkan haberler de e, kanaatimce tamamen haber amacı taşıyan e, nitelikte. Çünkü takdir edersiniz silahlı kuvvetler kökenli birisi olarak da <laughs> olayı değerlendirmek gayet basit benim açımdan.
Evet.
Çünkü yirmi gün ve yirmi iki gün gibi değil mi İhsan Bey?
Evet.
Bir eğitim almış kişinin kesinlikle tam donanımlı, e, teşkilatlı ve özel eğitimli birimlerle kıyaslanması kesinlikle mümkün değil.
Evet. Şimdi İhsan Bey'e dönelim. Ee, şimdi yüz otuz dört ülkenin asker sayısından fazla.
Buyurun.
Ee, herhalde e, sizin bakış açınızdan devletin üzerinden ciddi bir yük aldığınız şeklinde neler söyleyeceksiniz?
Kesinlikle öyle. Bu sayı e, gittikçe de artacak zaten. Dolayısıyla da e, tabii ki sayı olarak orduya benzetme biraz da sayı olarak benzetilebilir ama nitelik olarak farklı tabii ki.
Tabii ki.
E, eğitimleri daha farklı. E, yirmi gün yirmi bir gün eğitim veriyoruz bu arkadaşlarımıza. Ama diğer sektörlere baktığımızda, diğer meslek gruplarına baktığımızda bir eğitim almaları e, tabii ki onları daha öne çıkartıyor.
Evet.
Yaptıkları iş de zor. Dolayısıyla da e, ordu kapsamıyla tabii ki e, haber yapan arkadaşımız biraz benzetmeyi e, o şekilde yapmış. Ama e, tabii ki karşılaştırmak sayı olarak karşılaştırılabilir ama nitelik olarak, fakat sayı daha da artacaktır.
Tabii ki sayı itibariyle ciddi bir rakam gerçekten.
Çünkü büyük bir gelişme gösteriyor güvenlik. Tabii ki böyle bir fırsatı verdiğiniz için de teşekkür ediyorum. Sorunlarımız da artıyor. Gerek şirketlerin, gerek e, güvenlik görevlilerinin. E, dolayısıyla da bu hızla artacak, e, sayımız da artacak. Çünkü talep var. Biz genel kolluğu e, işini hafifletiyoruz e, verdiğimiz hizmetle. E, dolayısıyla da önemli bir e, açığı kapatıyoruz. Tabii ki gelişen teknolojiyle insanlığın, e, insan olmanın gerekleri erozyona uğradı. Suç oranları arttı. Dolayısıyla da mecbur e, insanlar e, özel güvenlik görevlisi istihdam etmeye, e, personelli güvenliğe yönelmeye başladılar. Biz de bu açığı kapatmaya çalışıyoruz ama tabii ki hizmet içi eğitimlerle mutlaka insanlarımızı, güvenlik görevlilerimizi de yetiştirmemiz gerekiyor.
Evet. Peki e, şimdi bu eleman sayısının çok olması tabii ki ana konumuz. E, baktığımız zaman çalışma iznine sahip de dört yüz on beş bin dört yüz seksen yedi kişi. Bu da ciddi bir rakam ve bu da yine karşılaştırma yapıldığı zaman yüz elli beş ülkenin asker sayısından fazla. E, bu diğer ülkelerle karşılaştırdığınız zaman diğer ülkelerdeki çalışmaları da mutlaka incelemişsinizdir. Bu sayının çok olması e, ne anlama geliyor? İyi midir, kötü müdür yoksa farklı bir e, yaşam biçimine geçtiğimizin işareti mi?
Kesinlikle ben buna katılmıyorum. Ee, bir nebze Türkiye'deki işsizlik oranlarının yüksek olmasının da katkısı var diye düşünüyorum ben. Ee, şimdi buradaki sayılara bakacak olduğumuzda e, özellikle her güvenlik birimi e, eğitimi veren birimden mezun olan arkadaşın da yüzde yüz iş bulur veyahut da e, herhangi bir yerde istihdam edilir şeklinde bir e, karşılığı yok.
Evet.
Çünkü e, güvenliği de ciddi amaçlı yapan kişiler var. Sadece eğitim alıp da daha sonra işte iş bulursam çalışırım, bulamazsam da elimde bir belge anlamında bulunsun diye değerlendiren kişiler de var.
Evet.
Yani şu an ortamda.
Peki eleman seçimi konusunda nasıl bir yol izliyorsunuz? Ee, belli özellikler arıyor musunuz?
Kesinlikle. Şimdi e, kurslardan mezun olan arkadaşlarımızın e, öncelikle e, o eğitim safhasından sonra e, her İşe giren bir e, kişi gibi presentable olması gerekiyor. Yani bize öyle talepler geliyor ki güvenlik görevlisi arıyoruz fakat yabancı dil, İngilizce şartımız var. Böyle bir eleman temin edebilir miyiz? Hı hı. Bakar mısınız altından neler çıkıyor? Yani güvenlik görevlisi olarak nitelendiriyorsunuz. Fakat altından ben bu arkadaşı internasyonel olarak, international bir firma olarak düşünün. Dışarıdan gelebilecek işte telefon konuşmalarıma, yabancı konuklarıma da bir anlamda benim e, kapımda, benim işte vitrinimi, vitrinim olsun, e, benim şirketimi vitrin olarak değerlendireyim. İlk etapta onunla muhatap olsun şeklinde yaklaşan firmalar var. Yani kısacası güvenlik elemanın da kendini çağa göre e, değerlendirip yetiştirmesi gerekiyor. Yabancı dil, bilgisayar, işte bunun yanında kişi ilişkileri, yani ikili ilişkiler, iletişim, bunlar çok önemli konular. Biz de tabii bunlarla ilgili bir takım elemeler yapıyoruz. Gerek e, İhsan Bey'le kurstan mezun olan arkadaşların içerisinden tabii ki o yirmi yirmi iki günlük süreçte e, onların da belirlediği bir takım elemanlar var. Onlar üzerinden değerlendirmemizi yapıp e, firmalara sunum yapıyoruz.
Evet, peki bu noktada İhsan Bey'e döneyim. Ee, baktığımız zaman özel güvenlik şirketlerinin genelde başlarında asker kökenli isimler oluyor. Siz de öylesiniz.
Evet.
Ee, nedir bu tercihin nedeni?
Şimdi tabii ki şirketler sektöre baktığınızda girişimciler özel e, güvenlik arttıkça girişimciler de e, bu sektöre girmek istiyor. Tabii ki parası olan sektöre giriyor fakat nedir? İşi bilen yapacağı için mecburen emniyet kökenli, asker kökenlilerin olması gerekiyor.
Evet.
E, çünkü e, çok yakın konu askerlik ve emniyetle ilgili. Bir de zaten kanunda yazılı şirketler dört yıllık yüksekokul mezunu istihdam etmek zorunda. Kanun yapıcı bunu gayet güzel e, oturtmuş. Çünkü e, hassas bir konu ve bilinmesi gereken bir konu. Yani güvenlik e, elinde e, bir eli cebinde bir elinde telsiz, işte darp yok, hırsızlık yok. Bu değil güvenlik. Hı hı. Güvenlik insan iletişimi var. Çünkü nedir? E, bir alışveriş merkezinin girişindeki güvenlik görevlisi iyi insanlar geliyor oraya para harcamaya. İletişimi çok iyi olmak zorunda. Zaten insanımız biraz itilmiş, kakılmış, onlara ketum, hoş geldin gibi böyle e, tavırlarla e, gittiği zaman zaten müşteriyi kaçıracaktır. O ketum davranışı, efendime söyleyeyim, e, şey davranışı zor kullanmayı kötü insanlara yapacak, e, zarar veren insanlara yapacak. Dolayısıyla bu ayrımı yapabilmeli bir özel güvenlik görevlisi. Biraz önce e, bahsettik, özelliklerini bahsedersek tabii ki fiziği iyi olacak ama karakteri de çok güzel olacak.
Evet.
Karakteri sağlam olacak gibi biz karakterimizi satıyoruz zaten. Dolayısıyla da hizmet içi eğitimlerle de geliştirmemiz lazım güvenlik görevlilerini. Dışarıdan baktığımız zaman bekçi tabir ediliyor. Efendim e, birazcık hor görülüyor bizim mesleğimiz ama iç, içeriğine girdiğiniz zaman kesinlikle eğitim isteyen, eğitimli kişilerin, donanımlı kişilerin olması gerekiyor.
Zaten bu kanunun da amacı bir nebze de o.
Kesinlikle.
Yani.
Evet. Bir anlamda zaten bu özel güvenlik görevlileri şirketin e, müşteriyle ya da e, başka bir yetkilinin ilk gördüğü isimler oluyor.
Kişi, kesinlikle.
Kesinlikle vitrin.
Yani ilk olarak onlarla e, Temas halinde oluyorlar. Bir anlamda önemli. E, bu noktada e, şimdi eğitim konusunda konuşuyoruz. E, kanuna değindiniz siz programın başında. E, kanunun verdiği tabii ki size yetkiler var. E, şimdi merak konusu, yani özel güvenlik görevlisi nelere müdahale edebilir? E, sorumlulukları nelerdir? Yani sadece korumak zorunda olduğu alanla mı ilgili e, silah başka yerlerde taşıyabilir mi? Ki hangi durumlarda silah taşınır?
Bu konuda ben İhsan Bey eğitimcimiz olduğu için e, daha detaylı bilgi sunacak kanaatindeyim.
Evet, peki İhsan Bey'den alalım bilgileri.
Onun alanına girmek istemiyorum.
Şimdi e, şeye e, Medeni Kanun dokuz yüz seksen birinci maddesi, e, Ceza Kanunumuzun ilgili maddeleri, meşru müdafaa maddeleri, kişilerin mallarını ve e, ırz ve nefislerini korumayı her şahsa vermiş.
Evet. Evet.
Kanunda da bunu özel güvenliğe devretmiş. Yani bir özel güvenlik görevlisi görev alanında ve görev süresi içerisinde görev yaptığı yerdeki mallara karşı yapılacak haksız saldırılara veyahut da orada çalışanlara ve gerek kendisine gerek oradaki insanların ırzına, nefsine veyahut da herhangi bir hakkına yapılacak haksız saldırılara karşı güç kullanma yetkisi var. Ee, tabii ki özel çalıştığımız yerler, özel alanlar ve e, halka açık alanlar diye ikiye ayrılıyor. Halka açık alanlarda biraz daha yetkimiz kısıtlı. E, güvenlik kontrolü yapamıyoruz. Kimlik sorma yapamıyoruz. Ne de e, parklar, bahçeler, mezarlıklar, artık buralarda da güvenlik görevlileri istihdam ediliyor. Buralarda bizim kimlik sorma yetkimiz yok. Efendim, e, güvenlik kontrolü yetkimiz yok. Ama bir olay olduğunda, meşhut cürüm olduğunda müdahale yetkimiz var.
Evet.
Özel alanlarda, alışveriş merkezleri, özel işletmelerde kesinlikle tam yetkiliyiz. Olaylara müdahale edebiliriz. Kimlik sorma yetkimiz var, durdurma yetkimiz var, yakalama yetkimiz var. Yani özgürlüğünü geçici olarak kısıtlayabiliriz. Ee, görev yaptığımız, tabii ki bu neyle sınırlı? Görev yaptığımız alan ve süreyle sınırlı.
Evet.
Ee, dolayısıyla da bu kanunla altına alınmış yapılan e, şeyler, e, tabii ki özel güvenlik şubeden, buradan e, orada çalışan polis memuru arkadaşlara, jandarma personel arkadaşlara teşekkür ediyorum. Özveriyle sektörün gelişmesine yardımda bulunuyorlar. Biz eğitim firmasıyız. E, aynı zamanda da güvenlik hizmeti de veriyoruz.
Koordinasyon da e, sağlıyorsun sürekli, değil mi?
Kesinlikle her aşamada özel güvenlik şubeyle bilgilendiriyoruz. Yazışmalarımız onlarla, e, valilik kanalıyla olmakta. Dolayısıyla da çünkü nedir? İnsanın özgürlüğünü kısıtlıyorsunuz. E, arama yapıyorsunuz, özel hayatının gizliliğine müdahale ediyorsunuz gerektiğinde. Dolayısıyla mutlaka hepsi kanuni ve yasal olmak zorunda.
Evet. Peki şimdi tekrar İbrahim Bey'e döneyim. E, halk e, özel güvenlik şirketleri ve görevleri konusunda bilinçlendi mi? Çünkü medyaya yansıyan bir olay vardı. E, bir yarışmalarda sunuculuk yapan bir isim Sema Çelebi bir güvenlik görevlisine hakaret etmişti ve on bir ay hapis cezası e, yedi. E, pek bu duyulmadı ancak e, hakaretten bir ceza yeme durum var. Yani halk e, bilinçlenmeli mi? E, özel güvenlik görevlisine e, çünkü yapılan saldırılar ya da hakaretlerin ayrı bir anlamı var herhalde.
Kesinlikle. E, şimdi halkımız daha önceki e, Kanun demeyeyim de yani kanunun e, çıkma sürecinden önceki bekçi statüsünde çalışan e, insanlara davrandığı gibi zaten şu an davranamıyor. E, bu konuda tamamen bilinçlenmeye başlamış durumda. E, herhangi bir olay vukuunda da e, güvenlik görevlisi arkadaşlarımız eğer olay mahallinde gerçekleştiğinde e, e, cereyan ettiğinde konular tamamen e, polise yapılmış veya resmi kolluk kuvvetlerine yapılmış bir hakaret veyahut da kamu görevlisine yapılmış bir e, saldırı şeklinde algılan.
Kamu görevlisi.